Allah'ınızı seversiniz. Yade, Yade, Yade. <laughs> Anneciğim parmak boyası defteri yapman gerekmiyor mu aşkım kızım benim? Kız ağzına girecek yapma, dişlerini boyayacaksın. Şimdi doğru banyoya gireceksin Yade. Bu halin ne anneciğim? Bu tipin ne anneciğim, bu tipin? Bu tipin de benimki. Ay dur. Senin boyun posun devrilmeye seni. Seni al. Hayır annem yapma. Ama boyaların da hep ziyan oldu. Boyaların da hep var. Şuraya bas, ellerinde iz çıksın bari. Sen yaramazlık yaptın mı oğlum bakayım? Hayır, benim oğlum ne kadar zeki, ne kadar akıllı.
Elle kum elle.
Tamam, o kadar olacak, onlar kum olacak tabii ki. Aferin benim akıllı oğluma. Peki benim zilli kızım. Benim bu zilli kız boyan düşecek. Parmak boyaların düşecek. Yani parmak boyaların düşecek. Bir daha bak bir bana, tipine bakayım bir daha. Boyun devrildi.